Evet arkadaşlar, bugün yeni gelen çıkartma sıralını size onu göstereceğim. Tablet şarjı şuradan dursun. İlk önce P K X'ye girelim.
Arkadaşlar, çocuklar bugün heyecanlı.
Siz onu aldırmayın. Du ya ya. Du ha ha ha. Ha ha ha. Kesinlikle. Bak çıkacak gibi, bak çıkmasındır. E, yeni gelen neler planlıyor çıkartmasını alacağız sizlerle. İlk önce yeni gelen dünyaya gidiyoruz. Buraya bir şey koyardım da neyse. İşte bura. Gidelim. Gördünüz zaten. Bu video kısa sürecek, beş dakika falan sürebilir. Ee, siz gelen silahı aldırmayın. Hmm. Arkadaşlar buraya giriyoruz. Ondan sonra buraya geldiğimizde bakın burada tavuk var ve ağlıyor. Şimdi bu tavuğun baktığı yere gitmemiz gerek. Şöyle şuraya doğru bakıyor. Biz de oraya gidelim şöyle. Umarım doğru. <coughs> Umarım arkamızda falan çıkmazlar. Bir saniye. Arkadaşlar bakın şu mavilik var ya, şu mavilik. Oraya gidin. Dur bir saniye. Dur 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 dur. <coughs> Bakın neler. Bakın. Slime ve Blob. Sizce bunlar ne planlıyorlar? Şöyle bir fotoğrafı çekelim. Ne planlıyorlar sizce? Bence öbür güncellemede bunlar dünyayı ele geçirecek. Baksanıza. Böyle. Arkadaşlar bu arada beni yolundan da takip etmeyi unutmayın. Bakın neler planlıyorlar. Blob'u slime ile konuşurken buldum arkadaşlar. Şunu da bir fotosunu çekeyim. Gerçekten. Hı. Burada zaten bir şey görmüştüm. Nerede o? Hı. Neyse.
Daha sonra evet, bugünkü videom o kadar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Siyah tuşa basacaksınız. Bakın ben kırmızı yapıyorum. Siyah. Doğru diyorum. Neyse, siz Allah etmeyin. Görüşürüz. Bay bay.